Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Larry. Benim de Lowry. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Selim Ege gelmeden başladım videoya. Şimdi ne yapacağız? Lowry, Lowry ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Bilmiyorum kanki ya. Oğlum ya. Neyse. Ben sizi Mr. P atıyorum. Mr. P ne diyorsa desin. Ne oldu? Nerede arkadaşlar? Burada bir şey mi oluyor? Selim Ege geliyor. Aha, aha, aha. Bir dakika. Sen diye veriyorum. Sen de halleder. Selim Ege sen değil oynuyor en son. Aa! Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Güzel güzel. Kostüm almayı düşünüyorum. Bu arada kostüm almayı düşünüyorum. Bu da çok güzel arkadaşlar. Yıldızların altında. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sence ya da yok ya. Şöyle Eda kostümlere bakayım. Süper Enderler 79. Şöyle güzel olduğunu belki alırım. Arkadaşlar burada size aldığım mağara adamı Frank'i göstereyim. Evet arkadaşlar, mağara adamı Frank'i aldım. 79 elmastı galiba, bilmiyorum. Hayır, 79 elmas, evet arkadaşlar. Bunu da şu an tamamlayabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi
Nita.
sen de konuşsun biraz. Ben bir gideyim. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte horlama challenge yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şey, Larry ve Love istiyor. Bye. Bye bye. Kedi balisa merhaba. Evet arkadaşlar. Şimdi Selim Ege bize oynayacakmış. Öyle dedi. Şimdi hemen Selim Ege geliyor, bir dakika. Hey Lovely, ne yapacağız lan? Bilmiyorum ki. Oğlum sen de hiç konuşmuyorsun ya. Neyse. Geliyor. Bak geliyor geliyor geliyor. Geldi. İşte bu sutu sutu sutu. Lan gerçekten geliyormuş lan. Evet arkadaşlar, yanımda Kerem'i çağırdım. Değil mi Kerem? Şimdi temizlik oynamayacağız.
Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Yıldızların altında. Aşamalı oynayacağız. Çığırım 9 gün kalmış. Önce şey o bitecek, sonra da bu bitecek. Çok garip, çok enteresan. Bu arada arkadaşlar tekrar kulübü gösteriyorum. Kulübe gelin ve bizim videolarımıza katılın. Bizim kulübümüze katılan. Görürsünüz şeyleri. Kıdemli şey. Size bir şey söyleyeyim. Eğer bizim kulübe gelirsiniz, bir hafta oyuna girmezsiniz. Üzgünüz ama gıdıp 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 gıdıp. Yani işte. Evet. Buradan Ronnie'ye klonladım. Arkadaşlar şimdi burada Ronnie'ye videoya Ronnie ile video buradan Ronnie ile video çekeceğimizde buradan konuşuyoruz. Video konuşmalarımız arkadaşlar. Bilmiyorum ya ne yapacağım. Ben bugün yayınlamam lazım. O yüzden video çok uzun olmayacak. Bir oyuna girip kapatacağım. Evet. Knockout, knockout, knockout. Sıcak bölge iyi. Yıldızların altında. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Biraz bağırdım. Üzgünüm, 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 üzgünüm. Evet. Bu arada artık YouTube'dan içerikler yapabiliriz. Bazen
You can't make me.
Ronnie'nin canlı yayınında Can Demir'e diss at. Can Demir'i basabiliriz ha. Canlı yayınında Can Demir'i basacağız.
Shook.
Arkadaşlar, Ronnie'nin canlı yayınına girin.
You can't make me.
Ben size söyleyeyim. Canlı yayında basacağız Can Demir'i. Bilenler vardır.
Eğer basamazsak arkadaşlar telefona gidince canlı yayına başka bir şey oynayın.
Ronnie'nin kanalı adı.
Roni oyunda edinin arkadaşlar. Orada böyle baskın yapacağız. Roni oyunda, Roni oyunda diye işte bu arkadaşlar. Hallettik ya. Ama gerçekten hedefi kötü rastgele o. Gerçekten hedefi vuramıyor kanki. Evet arkadaşlar. Açalım bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu editleyip göndereceğim. Biraz bir dakika tuvalete gitmem lazım. Bir dakika bekleyin.
Abi kabul.
Geldim. Geldim arkadaşlar.
Şabat 2 2.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bay bay, sizi çok seviyorum. O zaman canlı yayında sizi görüşürüz canlı yayında.
Bye
Bye bye.
Ya.